Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Mevla İnşallah Fazla Sen Şeyh Muhammed Azam Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Elhamdülillah, Allah'a şükür. Şeyh Efendi'nin seneyi devriyesi de güzel geçti Allah'ın lütfuyla, inayetiyle. Şeyh Efendimizin zahiri olarak 10 sene tamamladı. Şimdi 11. sene oluyor. Manevi olarak Allah'a şükür daima bizden Allah beraber olmak isteyen Allah'a şükür onun şeyi daha güzeldir. Manevi olarak çünkü ilelebet olur Allah'ın izniyle. Allah insanları sevdiklerinden olur. İlelebet demek, şimdiki bu insanların ilelebet dedikleri bilmem şu ilelebet yaşayacak, bu ilelebet yaşayacak, o saçmalıktır. İlelebet olan Allah'ın sevdikleri ahiret hayatı, ebedi hayat odur. Bu hayat ne kadar 1000 sene, 2000 sene yaşayanlar olmuş eskiden ama gene de şimdi kalmamışlar. Ahirete intikal olmuşlar. Esas hayat olan ahiret hayatına intikal etmişler. Onlar da Allah Azze ve Celle'nin yolunda olanlar kazanmış. Allah Azze ve Celle'nin yolundan çıkanlar kaybetmiş. Yani Firavun da gelmiş, Nemrut da gelmiş. Her türlü insan gelmiş. İyisi gelmiş, kötüsü gelmiş. İyi olanlar, onlar kazanmış. Onlara tabi olan insanlar kazanmış. O yoldan gidenler akılları başlarında olan akıllı insanlar. Onun yolundan, o yoldan dışarı çıkanlar gaflettedir. Akılları tamam değildir. Yani kim olursa olsun ne kadar alim bilmiş derse Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmadıktan sonra onun yolu yol <coughs> yol değildir. Ona tabi olmak insanlara ebedi olarak hüsran verir. Allah muhafaza etsin. Allah şeyhlerimizin himmetleri daim olsun. Allah'a şükür hidayete vesile oldukları bellidir Allah'ın izniyle. Her türlü dünyanın her tarafından insanlar geldi Şeyh babamızın mevlidine, onun bereketini aldı Allah'ın izniyle. Onun bereketleri daim olsun üzerimize. İnsanlara da hidayet olsun. Çünkü onun yolu güzel yoldur. Merhamet yoludur. İnsanlara merhamet olarak isterdi herkes bu yola gelsin. Duamız odur. İnsanlara hidayet olsun inşallah. Yolda olmayanlara doğru yolda yola gelsinler inşallah. Ve minallahi tevfik. El Fatiha.